Big chef.
Huh?
Do you like it?
Very good. Really, really good.
This is
Sivas tandır ekmeği.
Sivas Big Tree.
Yes.
Sivas, Sivas, tandır ekmeği.
Sivas Tandır Ekmeği?
Ekmeği, yes.
Sivas Tandır
Tandır.
Sivas
Ekmeği.
Yes sir.
tandır ekmeği.
Tandır Ekmeği.
Çok güzel.
Çok güzel.
Süper.
I forgot it already. <laughs> Perfect. Thank you.
Şöyle bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Böyle bir güzellik var mı? Olabilir mi sizce?
Sos this one Alex. Bu Alex.
Kendi elleriyle böyle ablamız için hazırlıyor. Sosunu da kattı. Ömer ustamızın eli açık, herkese dağıtıyor böyle bu şekilde. Did you like it? It's nice.
Küçükken annem tandır ekmeği yapardı bize. Hani bir de restoran sisteminde büyüdüğüm için hep fırın oluyor. Fırından çıkıyor falan. Hani değişik bir yerde, değişik bir kültürün içinde yani Sivas tandırı neden olmasın?
Tayland'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sultan Restoran'tayız. Sultan Restoran'ta bugün hem tandır nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Hem de dünyanın bir ucunda Tayland'da çiğ köfteyi ustamız Türkiye'den buraya kadar getirip nasıl burada yapıyor, nasıl burada sunumunu yapıyor, hepsini hep birlikte göreceğiz ve Sultan Restorant'ı hep birlikte tanıyacağız. Burada Ömer ustamız var, çalışan arkadaşlar var. Onları da hep birlikte tanıyacağız, göreceğiz. O zaman isterseniz hemen videomuza geçelim. Dünyanın öbür ucunda tandır nasıl yapılıyor, çiğ köfte nasıl yapılıyor, hep birlikte sizinle beraber öğrenelim. Evet, şimdi tekrardan Ömer Usta'yla beraberiz. Ömer Usta'yı daha önceden de tanıyorsunuzdur.
Merhaba.
Bizim için daha önce çok güzel bir kahvaltı ısmarlamıştı. Ozan abi de buradaydı. Onu da tanımıştık, görmüştük. Bugün de Ömer Usta'yı tekrardan daha iyi tanıyacağız. Türkiye mutfağını tam Türkiye'den dünyanın öbür ucuna, Tayland'a nasıl taşıdığını göreceğiz. Ve burada neler hazırladığını hep birlikte öğreneceğiz. Ömer Usta, bugün neler hazırladın bize biraz anlatabilir misin ya da neleri göreceğiz bugün?
Bugün çiğ köfte hazırladım sizin için.
Aha, bir de
Onun dışında bir de özellikle yaptırdığımız bizim kendi kültürümüze ait Sivas tandırı. Onda ekmekleri çıkaracağız. Sivas ekmeklerini çıkaracağız. Onları göstereceğiz. Şöyle göstereyim de çiğ köfteden başlayalım.
hemen çiğ köfteden başlayalım.
Bakalım. Evet.
Evet, Ömer Ustamız şu anda böyle bir çiğ köfte hazırladı.
Şöyle bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Böyle bir güzellik var mı? Olabilir mi sizce?
Bunların hepsi, ürünlerin hepsi Türkiye'den geliyor. Kimyonudur, baharatı, nanesi. Zaten bunlar da bulgur kültürü olmadığı için Taylarda bulgur da oradan geliyor. Nar ekşisi hepsi oradan. Aynı Türkiye'deki bulgurumuzun lezzeti aynısı burada var.
Şöyle bir bakın arkadaşlar. Ömer ustamızın özenle hazırladığı
Zeytinyağlı, hiç rahatsız etmeyecek şekilde.
zeytinyağlı çiğ köftemiz. Sunumu harika zaten. Tadı da bence mükemmeldir bunun. Öncelikle böyle bir çiğ köfteyi göreceğiz. Sizin için böyle ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Sonra da tandıra geçeceğiz.
Evet.
Bu şekilde böyle görebilirsiniz. Sunumu olsun, tadı olsun. Gerçekten mükemmel, harika. Ellerine sağlık Ömer Usta.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi Ömer Ustamız hazırlamış olduğu çiğ köfteyi böyle ablalarımız var burada. Onlara ikram edecek. Come here please.
You try before is vegetarian meatball.
Evet.
Sauce this one nar ekşisi. You know nar ekşisi?
No, I never tried it.
<laughs>
Kendi elleriyle böyle ablamız için hazırlıyor. Sosunu da kattı.
ยายมาไทย
Oh. How is food?
It's the best with sauce.
Did you like it?
Yes.
Evet, ablamız beğendi.
I love it.
Diğer ablamız da geldi buraya.
Excuse me. Ona da verelim.
Ömer ustamızın eli açık, herkese dağıtıyor böyle bu şekilde. Did you like it? It's nice. Evet.
Oluyor.
Görüyorsunuz böyle Ömer ustamızın hazırladığı
This one is good.
çiğ köfteleri ablalarımız afiyetle yiyorlar.
I like sauce so much.
Evet, çok beğendim diyor. Ellerine sağlık Ömer Usta.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun.
Bella.
Şimdi Ömer ustamızla beraber içeri girdik, mutfağa girdik. Küçükken annesinden öğrendiği tandır ekmeğini şu anda dünyanın öbür ucunda Tayland'da nasıl yaptığını hep birlikte göreceğiz. Ömer Usta, sen ne demek istersin?
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Tayland'da Sivas tandırı yapıyoruz. Küçükken annem tandır ekmeği yapardı bize. Hani bir de restoran sisteminde büyüdüğüm için hep fırın oluyor. Fırından çıkıyor falan. Hani değişik bir yerde, değişik bir kültürün içinde yani Sivas tandırı neden olmasın diye yola çıktık, denedik. Tabii bunu yaparken birkaç tane tandır değiştirdik. Yaptık olmadı, yaptık olmadı. Buradaki şartlar çok farklı. Bazen zorladı. Yaptık, yaptığımız tandırlar kırıldı. Tekrar yaptık. En sonunda zoru başardık. Tandır ekmeğimizi yaptık.
Yani tandır ekmeğini Türkiye'den buraya, Tayland'a, dünyanın öbür ucuna taşımak gerçekten bir başarı bence.
Aynen. Evet. Küçükken <laughs> dedim ya, annem yapardı, hala özlerdim.
Bunun ismi Rapat.
Hı hı.
Bunun ismi Rapat. Bunda yapardı. Şöyle alıyoruz Rapat'la beraber. Eldiveni çıkarıyoruz. Tandırın içi sıcak olduğu için.
Tamam.
Şöyle. Şöyle içini şuradan gösterebilirsin.
Şöyle bakalım.
Evet.
Tandır. Dünyanın öbür ucunda Tayland'da Sivas tandırı ekmeği nasıl yapıyor? Ömer ustamızla beraber görüyoruz şimdi.
Evet.
Ömer ustamız Sivas tandır ekmeğini bize anlatıyor, gösteriyor.
Tabii biz bu tereyağlı. Tereyağlı yapıyoruz tabii.
Bunların çeşitleri de var herhalde böyle farklı farklı.
Tabii maydanozlusu var, kaşarlısı var. Şu gördüğünüz tereyağlı, sarımsaklı, maydanozlu.
Tereyağlı, sarımsaklı, maydanozlu.
Evet. Şuna biz topak ekmek deriz. Topak ekmek.
Sivas'ta öyle deniyor.
Sivas'ta sacda yapılır bunu. Yine biz tandırda yapıyoruz bunu. Bu da yine aynı. Yani bunu denedik. Hani farklı bir kültürün içinde denedik. Hani bunlar da Asya'da, Tayland'da ekmek tüketmedikleri için pirinç tüketiyorlar. Normal ekmeği veremedik. Hani farklı bir şey deneyelim diye. Hani bunu denedik. Bu da oldu.
Peki Taylandlılar şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar.
İşte sıcak sıcak
Sıcak sıcak yeni çıktı şimdi.
tereyağını şeyini hemen sürüp veriyoruz şöyle.
Peki bunları yapmaya başladıktan sonra Taylandlılar yemeye başladı mı? Çünkü benim bildiğim yani Asya insanları hani daha çok pirinç tüketiyorlar. Yani ekmek çok fazla yemediklerini biliyorum ama hani siz bunu yaptıktan sonra rağbet gördü mü?
Yani gördü gördü nasıl gördü? Şunu bir koklar mısın?
Koklayalım.
Taze tandır ekmeği çıkmış.
Mükemmel gerçekten.
<laughs> Rağbet görür mü görmez mi?
Bence görür. <laughs>
Sıcak sıcak direkt masaya gittiği zaman ister istemez herkes yiyor, bir de hoşuna gidiyor. Çünkü değil mi, bunların kültüründe tandır yok. Hani fırın var, pizza fırınları var, diğerleri var, elektrikli fırınlar var ama tandırdan yapmak çılgınca bir şey oldu. Onu da yaptık, tutturduk.
Evet, şimdi zaten Türkler bunu çok seviyor. Bir de hani dünyanın öbür ucunda böyle bir şeyle karşılaşmak gerçekten şans, bence şanslı yani insanların şansı olarak düşünüyorum.
Evet.
Ama hani Taylandlılar bile bu ekmeği beğeniyor, yiyorlar.
Evet.
Hello.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Turist arkadaşlarımız böyle el sallıyor bize.
Evet.
Ömer Usta tabi burada tanınmış bir abimiz olduğu için onu herkes tanıyor, seviyor.
Evet.
Başka ne görebileceğiz bugün abi?
İşte, Tandırın içini de gösterebilirsin. Hani bunu gazlı falan değil.
Tandırın içine.
Bizim oralarda, bizim kültürde normalde bu samanla tezekle yakılır.
Aha.
Ondan. Onu da denedik, hani kömür olur mu diye denedik. Kömürlü yaptık bunu. Çok da güzel oldu. İçini istersen bir tekrardan göster. Kömürlü yapıyoruz. Çok da güzel verim alıyoruz.
Kömürlü hani tüplüden de, yani tüplüden de daha iyi tat verir bence, değil mi?
Hayır hayır, tüplü değil. Aynı. Daha iyi. Tabii tabii. Çok çok iyi. Evet. Hani bunun için de tabii tandırı yapmışken tandırımızı falan da yapıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
Başka bunun içinde hani ekmek dışında yaptığınız bir şeyler var mı, yoksa sadece ekmek için mi bu?
İleride şeye başlayacağız. Kuzu tandıra falan başlayacağız falan. Şimdilik ekmekten başladık. Bakalım.
Şimdilik ekmekten başladık. İleriki zamanlarda yine
Evet. Tandır ekmeklerinden.
Ömer ustamızı bir daha ziyaret ederiz. Bakarız değişiklik neler var neler yok.
Evet.
Ona göre tekrardan Ömer ustamızı ziyaret ederiz. Başka eklemek istediğim bir şey var mı Ömer Usta?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Gelen tatilcilerimizi bekleriz. Burada görüyorsunuz bayağı bir emek harcadık. Gelen tatilcilerimize en iyi hizmeti sunuyoruz. Aynı Türkiye'deki lezzetlerin hepsi burada da var. Barbekümüz var. Pidemiz var, lahmacunumuz var. Onun dışında dedim ya, en güzel şekilde tandırımızı da koyduk. Türkiye'deki sistemin aynısını biz buraya gecemizi gündüzümüze katıp yaptık.
Ömer Usta Sultan Restoran'da çalışıyor.
Evet.
Phuket'te.
Evet.
Buraya gelen turistler, arkadaşlarımız olursa buraya da gelip Ömer Ustamızın yemeklerini, ekmeklerini tadabilirler.
Bir de bunları bizim kültürümüzde biz yapıyoruz ama bunları Dipak'a öğrettik. Dipak Hindistan'da. Dipak <laughs> Hindistan'da en iyi şekilde yapıyor bunları.
Hindistanlı. O da öğrendi mi yapmayı?
Tabii tabii yaptı. Hani biz tandır için o kadar emek harcadık, o kadar yaptık ama yaptıktan sonra benim işte işler biraz hareketli, yoğun, çok şükür. Ekmeği kime yaptıracağız? <laughs> Onun dışında Dipak'a yönlendirdik. Dipak sağ olsun, o da sevdi, yaptı. Bütün ekmeklerimizi falan hepsini yapıyor.
Evet, Hindistanlı arkadaşımızla ekmek yapmayı öğrenmiş. O da Ömer Ustamıza yardımcı oluyor. What is your name?
Deepak Paswan.
Deepak arkadaşımız. O da Hindistan'dan geldi, Ömer Usta sayesinde ekmek yapmayı öğrendi burada.
Tabii.
Çok güzel olmuş. Ellerine emeğine sağlık Ömer Usta.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Northern Ireland.
Vasili.
Ireland, Northern Ireland. Belfast.
What is your name?
Oh, take it? Huh?
What is your name?
Clark.
Çok güzel. What is your name?
Stay
Biz arkadaşlara Sivas tandırını tattırıyoruz böyle.
Nice.
Tayland'da ekmek bulamazlar ama gösterdik şimdi Sivas tandırını özellikle.
Good.
Bakın arkadaşlar.
Mmm.
With the cheese, with the parsley,
Was this garlic and cheese?
Yes, sir.
Nasıl bulmuşlar usta?
Yes, sir.
Ah, good.
How is sir?
Really good.
Really, thank you very much.
Delicious.
Thank you very much. It's today, this is my country.
Love that.
This I make now is Thailand. It's a tandoori.
This is Sivas Tandır Bread.
Uh-huh.
Yeah.
Sivas Tandırı.
Sivas Thunderbird.
Sivas Tandır. Yes.
It's my country.
Yeah. <laughs> Oh, Turkish.
<laughs> Only Yeah,
Okay, okay.
Turkish big chef.
from Turkey.
Uh-huh.
Do you like it?
Yeah, beautiful.
Very good. Really, really good.
Wow.
This is Sivas Tandır.
Okay.
Evet.
Got you.
Sivas?
Sivas Tandırı.
Tandır ekmeği.
Tandır ekmeği. Turkish.
Sivas Thun.
Tandır ekmeği.
Tandır ekmeği.
Yeah. Okay. I'll take your word for it. <laughs> Yeah.
Arkadaşlarımız böyle Sivas tandır ekmeğini deniyorlar.
It's good though.
Çok beğendiklerini söylediler.
You want to try mine?
Oh, it's different.
It's good.
Yeah, it's different.
Yeah, we can eat it.
Let me try yours.
Oh. What else? It looks like a monster.
<laughs> Okay, thank you, sir.
Çok güzel. Very nice.
Very nice.
Yeah.
Turkish. Türk çok güzel.
Mmm.
Çok güzel.
Çok güzel. How to say this?
Çok güzel.
Very nice.
Oh, Çok güzel?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Yes.
Çok güzel?
Yes.
Sivas ekmeği. <laughs>
Oh, fuck.
Good.
What's that one?
<laughs>
That one's really good.
Abi görüyor musun? Sivas tandırı yoldan geçenin yüzünü güldürüyor.
Thank you, thank you very much.
Abi olamaz böyle bir şey.
Yeah, that one's better. I thought they were the same. That one's way better. That's good.
I like this one better, I think.
Yeah.
Mm-hmm.
You want one more? This I give you. This doesn't matter.
No, it's okay.
Yeah.
What's in that?
No problem.
You got. Bro.
Evet. Ömer ustamızın hazırlığı böyle hazırladığı tandır ekmeklerini arkadaşlarımız da beğendi. Tadına baktı, beğendiler.
Yes, menü.
A different one?
Bu neydi ustam?
Bu sarımsaklı.
Sarımsaklı. Bir parça da bana koparır mısın bak tadına?
Sarımsaklı kaşarlı. Tabii.
This one's just extra garlic.
Yeah.
Yes.
Bu da sarımsaklı.
Abi. Turiste çok veriyorsun, bana az veriyorsun ya. <laughs> Turiste fazla.
How do you not get people running to you?
Turiste big. <laughs> No, bana normal.
Sana her zaman yaparım abi.
Yeah, all good.
Abi çok güzel.
I like this one though.
This one like.
Ah.
Yeah. So I have the cheese and garlic.
Not bad.
Garlic, parsley.
Is there not a, is there a paste in it?
Same time is bread and the inside have this potato and potato cheese.
Potato?
Sayın Müdürüm, ne diyorsun bu duruma?
Ah.
Sivas tandırını buraya taşıdık.
Şefimde olay. Her şey şefimde biter.
Bu iş biliyor.
Yeah.
Bro, give me take away cup.
Ustam
Beautiful.
Abi harika ya. Mix yapıyorsun.
Garlic, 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 garlic cheese. Very, very good.
Ömer ustamız arkadaşlarımız için paket de yaptı.
Yeah. Nice. Thumbs up.
Onlar için paket hazırlıyor.
Çok güzel. Sivas tandır çok güzel.
Ve bu şekilde
Thank you.
Abi slogan değil abi, Sivas tandır.
ikram ediyor.
Sivas tandır ekmeği.
Sivas tandır ekmeği.
Sivas Tranbeg 3.
Yes.
Sivas, Sivas, tandır ekmeği.
Sivas Tandır Egmi?
Ekmeği, yes.
Yes.
Sivas
Yeah.
Tandır.
Tandır Egmi.
Sivas tandır
Yes sir.
Tandır Ekmeği.
ekmeği. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Süper.
Sivas. Oh, I forgot it already. <laughs> Perfect.
Really, thank you very much, sir. Thank you.
Okay.
Thank you. Thank you so much.
Thank you. Bye
Bye.
Perfect.
bye.
Delicious.
Thank you.
Evet, bugün Sultan Restoran'taydık. Ömer ustamızın çiğ köftesini gördük. Sivas tandır ekmeğini gördük. Tayland'da dünyanın öbür ucunda Sivas tandır ekmeği nasıl yapılıyor onu gördük. Çiğ köfteyi gördük. Ve bugün de videomuzun sonuna geldik. Eğer buraya gelirseniz Ömer Usta'yı bulabilirsiniz. Burada Türk yemeklerini çok iyi, çok güzel bir şekilde yapan Ömer Ustamız var. Onu da bulabilirsiniz. Onun yemeklerini tadabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.